Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar ama kanala abone olun lütfen. Size günde kaç tane video atıyorum. Atıyorum yani video. İzleyin, like atın, abone olun. Tanıdıklarınıza önerin lütfen. Eğer arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Bu videosu geçerse ve ne kadar çok abone ve like gelirse bu videolara o kadar özel bir video yapacağım ki doğada hayatta kalma videosu. Evet arkadaşlar, yapacağım bunu. Woohoo! Tam da üstüne. Şşş, zamanı. What? What? Evet arkadaşlar, geçelim. Arkadaşlar hep böyle olur zaten. Yani herkes basar böyle gelir. Ba- düğmeye basar yani oyun başlar başlamaz. Bundan nefret ederim. Bir de ah, iki saat beklerik şimdi. Ha, neyse tamam, on saniye kalmış. Arkadaşlar size günün sorusunu soracağım. Bunu yorumlar kısmına lütfen yazın. Her gün en çok ne yaparsınız? Yani günlük rutininizde en yapmayı sevdiğiniz şey nedir? Bunu yorumlarda bekliyorum. Yazmanızı hakkınızı helal. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ha! Arkadaşlar bu arada yeni şeytani gülüşüm. Beğendiyseniz like atın. Evet arkadaşlar. Çok güçlü. Bu arada arkadaşlar çok yakında eğer bu videoya on like'ın üstünde like'lar gelirse P U B G kartlarımı tanıtacağım. Evet arkadaşlar, P U B G kartlarımı. Eğer iki gün içerisinde ya da size süreyi veriyorum, bir ay içerisinde kanala on like gelirse size söz veriyorum ki kesinlikle P U B G kartlarımı tanıtacağım. Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna girince geliyor. Evet arkadaşlar, dört kişi olduk. Devam ediyoruz. Şşş. Hadi be. Kesin mavi yüzündendir. Hadi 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 görev yapalım. Hadi. Arkadaşlar bu arada benim en sevdiğim Dead by'deki tarama görevi. What the fuck is going on? What the fuck? Yani arkadaşlar dünyada en sevmediğim şeylerden birisi. Oyuna başlarsın, tam göreve gidersin ki bir de görürsün oyla yol. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir yere geçiyoruz. Türkoğlu. Oo, Türk işi. Beğendim. Türkoğlu, Türkmüş. Güzel. Ah, az daha oyundan çıkıyordum. Evet arkadaşlar.
Ne yapıyor lan? Bak bu şüpheli. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kısa bir beklemeden sonra. Imposter değilim değil mi? Biliyordum. Arkadaşlar şunu biliyorum ki ne zaman oyunda bir kırmızı renk olsa hah, imposter olamam. Şu ekranına bakıyoruz. Evet, boş. Her zamanki gibi şaşırmadım. Ne yapalım? Bari gidelim. Görev yapalım. Beyaz. Güzelmiş lan. What? Player speed iki kısmı. Değil mi? Bilmem. Raporluyor ya. Neden raporluyor? beş oyuncu gelsin. Heh. Arkadaşlar eğer oyununuza kırmızı bir gelirse hemen atın. Kırmızı iyi değil. Ama bu da çok yavaş. Şunu kapatalım. bir yirmi beş Short. Arkadaşlar ben kill shutdown'ı on beş seconds yapıyorum. otuz yedi, otuz beş. Arkadaşlar bunlar çok uzun. Oyunun biraz eğlencesi çıksın ya. Evet arkadaşlar oldu. <sighs> Bekleyeceğiz şimdi. Aa, biri geldi. Ni- Kim? Nisa mı? Yazmaya gerek kalmadı. Neyse kalsın. Evet arkadaşlar, oyuncular fullenince tekrar video devam edelim. Evet arkadaşlar, kısa bir süreden sonra devam ediyoruz. Ne oldu? Ne oldu? Sorun mu oldu? Aa, göstergeye de bir şey oldu. Arkadaşlar ben bunu düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, küçük bir sorun oluşmuş. Düzelttim. Bir şekilde.
Dedim. Hiç sevmediğim şey. Bakalım görevimiz burada yok. Oo. Def game. Gelip beni kesecek. What? Niye herkes çıkıyor ya? Patır patır. Hiç güvenmiyorum. Güvenmediğim kadar da korkuyorum. Hmm. Okay. Kimin adına Evet arkadaşlar, bunu da hallettim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.